Şimdi maratonu kazandığınız için size anlatabildiğim kısa, öz fakat çok yararlı, atraktif anlatan bir sunum yapacağım. Evet. Bektaş, yoğurtları getirin yavrucuğum. Bundan önceki slaytı rica edeyim. Evet. Evet. Şimdi efendim gastrointestinal trakt şöyle baktığınız zaman ne işe yarar diye yaşamın devamı için yiyip içmek durumundayız. Yiyip içmezsek yaşamın devamı pratik olarak mümkün değildir. Gastrointestinal traktın esas görevi yiyecekler biraz midede mide asitiyle steril hale getirilir. pH 1,5-2 civarındayken o bölgede bakterinin yaşamasına izin vermez. Öbür taraftan safra, pankreas enzimleri, ince bağırsaktaki çeşitli enzimler ve ince bağırsak fonksiyonlarıyla mukozal anlatabildiğim bölgedeki enzimlerin vesairenin etkisiyle dijesyon dediğimiz olay husule gelir. Ve sonuçta dış dünyadan almış olduğumuz yiyecekler absorbe edilebilir hale gelir ve gastrointestinal traktın en önemli görevi bu absorpsiyonu gerçekleştirmektir. Daha sonra lümen içerisinde kalan materyal aşağıya doğru süpürgeleme aktivitesiyle aşağıya doğru atılır ve ta ki daha sonra da anal bölgeden çıkar gider. Bu yiyeceklerle birlikte biz dış dünyadan bakteriler ve toksik ajanlar da almaktayız. Bu almış olduğumuz özellikle çeşitli patojen mikroorganizmalar, non-patojenler bu bağırsak anlatabildiğim lümeni içerisinde seyahatlerine devam ederlerken bunların sisteme invaze olmasına kolonik ve ince bağırsağın son kısmında bulunan flora mani olur. Ayrıca oluşan floranın etkisiyle oluşan mukozal bariyer ve immünolojik sistemde diğer toksik maddelerin de doğrudan doğruya sisteme katılmasına izin vermez. Şayet dış dünyadan aldığımız yiyecekler başı bozuk şekilde hepsi sistemik dolaşımımıza geçseydi toksik maddeleri zaten 2 saat içinde ölürdük. Demek ki o lümende bulunan flora meydana getirdiği mukozal bariyer ve immünolojik bariyerle dış dünyadan gelebilecek her türlü yabancı ksenobiyotik faktör dediğimiz faktörler ve toksinlerle birlikte sistemik dolaşıma geçmesine mani olduğu için yaşam devam etmektedir. Bazı kitaplarda bu yaşam boyu tükettiğimiz besin maddeleri 80-90 ton olarak ifade edilmektedir. Burhan Hoca diyor ki bu diyor insanların bir yaşam boyu tüketmesi gereken neydi hocam ismi?
Yani yaratan tarafından insana istikak olarak verilmiş. Oğlum senin 80 ton istikakın var. Veya diyor ki bu istikakını istersen kısa sürede tüketirsin veyahut da uzun sürede tüketirsin. Onun için dikkatli bence yapılacak olan şu az az tüketmektir. Birden tüketirseniz yolu kısaltıyorsunuz. Bu biraz önce değindiğim gibi yiyecek içecekler birlikte zararlı ajanlar da almaktayız. Bu zararlı ajanlar, kimyasal ajanlar, bakteriler, mantarlar vesaire. Biraz önce değindiğim gibi gastrointestinal traktta oluşan flora, lüminal flora, mukozada gelişen bariyeri oluşturmakta, bariyerin oluşmasından sonra immünolojik bariyer oluşmakta ve böylece dış dünya ile iç dünyamız arasında inanılmaz zor ve üst düzeyde akıllı bir sistem oluşmaktadır. Evet. Bir ana karnındayken insanları biliyorsunuz, bağırsakları sterildir. Dünyaya gelmekle birlikte ilk nefesini aldığı zaman çocuk işte vajenden çıkıyor, anal bölgeden vesairedeki bakteriler ve dış dünyadaki bakterilere süratle bir flora oluşmaya başlar. Ve böylece gastrointestinal trakta oluşan flora bizim hücrelerimizin en önemli kısmını oluşturmaktadır. Bütün kitaplara bakıldığı zaman insan vücudunda 100 trilyon hücre olduğu kabul edilmektedir. Bu 100 trilyon hücreden 90 trilyonu vücudumuzda bulunan floradaki bakteriler, mantarlar veyahut da viral ajanlardır. 10 trilyonu ise bütün vücudumuzda bulunan ana hücrelerdir. Beyinden tutun, karaciğer vesaire hepsi 10 trilyon tutuyor. Ama bizim vücudumuzda, floramızda bulunan mikroorganizmalar için 90 trilyon oluşturmaktadır. Yani %90 anlatayım mikrop. Onun için diyorlar ya ama çok mikrop adam falan diye. Demek ki belki onun 91 trilyondur. Bizim bu 90 trilyon mikroorganizma nerede bulunmaktadır? Derideki floramızda, akciğer, ürogenital sistem ve gastrointestinal kanal. Bunlardan floranın en zengin olduğu bölge gastrointestinal traktır. Mide biraz önce değindiğim gibi pH 1,5-2 civarında olduğu gibi pratik olarak steril kabul edilir. Fakat transit halindeki oral floradan veyahut da yiyecek içeceklerle havadan vesaire aldığımız bakteriler nedeniyle geçici transit halinde bir floraya da rastlanabilir. Duodenumda aynı şekilde düşük kanıtımlı bir kolonizasyon vardır. Terminal ileuma doğru gittikçe kolonizasyon artmakta. Kolona gelindiği zaman ise görüldüğü gibi 1 mililitre içerisinde neredeyse milyarlarca 1 trilyona yakın mikroorganizma mevcuttur.
Normal bağırsak flora oluşumunda ne gibi faktörler mevcut? Biraz önce değindik. Ana rahimindeyken bizim bağırsak sistemimiz sterildir. Doğum şekline bağlı, normal veya sezeryan, beslenme şekline anne sütüyle beslenin florası biraz farklıdır. Mama ile beslenin farklı. Annenin vajen florası, yaşam koşulları, çocukluk çağında oluşan flora yaklaşık olarak sabittir. Neredeyse 2 yaşından sonra sabit bir flora oluşur. Daha sonra biraz ufak değişiklikler olur ama ondan sonra yaşam boyu bu flora sabit olarak varlığını devam ettirilir. Aynı insanın parmak izi gibidir. Bir adamın bokuna bakıp kime ait olduğunu söylemek bilimsel olarak mümkündür. Ve ayrıca insanın florası ailesel özellikle gösterir. Çünkü flora oluşurken annenin anlatabildiğim florasından çocuk etkilenmiştir. Evin ve ortamın bulunduğu floranın da etkisi anlatımı mevcuttur. Evet. Gastrointestinal florada yararlı bakterilerin yanında nötral tip bakteriler ve zararlı bakteriler belirli bir denge içinde bulunmaktadır. Bu denge içinde olduğu zaman koalisyon olduğu için sorun çıkmamaktadır. Görüyorsunuz ki doğada da iyiler ve kötüler ve biraz da tarafsız olanlar bir arada bulunabilmektedir. Buradaki yararlı dost bakteriler, işte probiyotik dediğimiz bakteriler, laktobacillus ve bifidobakteri grubu bakteriler burada görmekte. Nötral tipler, Escherichia coli ve bakteri, bunların hem patojen suşları mevcuttur hem de non patojen. Nötral olanlar non patojen suşlarıdır. Bir de gastrointestinal florada zararlı bakteriler de vardır. Bunlar bir denge içerisinde bu dost bakterilerin salgılamış oldukları bakteri çoğalmasına önleyici faktörler sayesinde birden çoğalıp tabloya hakim olamamaktadırlar. Ama koşullar değiştiği zaman bunların tabii duruma hakim olurlar. O zaman kolonda çeşitli rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Bu slide şunu göstermektedir. Gastroenteroloji traktımızda 500'e yakın bakteri türü olduğu kabul edilmektedir. 500'e yakın. Tam net olarak suşlarını vesairesi net bilmiyoruz. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde gastrointestinal trakttaki floranın her şeyi ortaya dökülecektir. 40 milyar dolara yakın büyük bir proje gündemdedir. Bu bence insanlık tarihinde önemli bir olaydır ve böylece de bokun da bütün özellikleri, nedenleri, bilmem şunu bunu her şey ortaya çıkacaktır diye düşünüyoruz. Görüldüğü gibi bir önceki slayta dönelim. Bu bakıldığı zaman bazı bakteriler herkese rastlanırken bazı bakteri çeşitleri var ki onlar herkeste bulunmamaktadır. Yani hepimizin florasında farklı floraya, bireysel floraya anlatabilir sahibiz. Bunlar detaydan anlatabildim mi farklılıklardan kaynaklanmaktadır.
Son yıllarda şöyle bir durum ortaya çıkmıştır. Acaba bizim floramız atalarımızın florasıyla benzer midir? Yoksa son 200 yıl içerisindeki medeniyetteki ve teknolojideki gelişmeler bizim floramızı değiştirdi ve bu nedenle de 200 yıldan beri kolitis ülseroza, Crohn hastalığı, kolon kanseri gibi ve bunun dışında çeşitli immünolojik otoimmün hastalıkları arttı mı diye sorular ortaya sorulmaktadır. Bunu floradaki değişikliğe bağlayan insanlar şunu ileri sürmüşlerdir. Acaba bu tarihsel süreçte beslenme tarzımızdaki değişiklikler buna neden olmuş mudur diye soru sorulmaktadır. Bu sorulara yanıt araştırılırken atalarımızın doğal beslendiğini, bizim ise son 200 yıldan beri sanayi ve teknoloji etkisiyle modern bir beslenme tarzına geçtiğimiz, atalarımız 500'den fazla bitkisel besin tükettiğini, biz ancak 50 kadar tüketmekteyiz. Atalarımız posalı diyetle beslenirken biz posasız rafine gıdalarla beslenmekteyiz. Atalarımızın besin maddelerinin içerisinde bakteriler, mayalar vesaireden bol miktarda bulunurken biz daha ziyade steril besinleri tercih etmekteyiz. Ve bu arada atalarımızın besinleri antioksidandan zenginken bizimkiler fakirdir. Biz konserve vesaire tüketmekteyiz. Antioksidandan fakir diyetle beslendiğimiz her zaman hatırlatılmaktadır bizlere. Ve atalarımızın omega 3 yağ asiden zengin, bizim ise fakir olarak besinlerle beslendiğimiz, atalarımız yiyeceklerini toprakları kazarak orada saklamışlardır. Biz ise fermentasyona meyillidir orada saklamak. Biz ise buzdolabında işte artı 4 derece saklıyoruz ki orada fermentasyon vesaire gibi biyolojik anlatım olaylarının gerçekleşmesi pratik olarak mümkün değildir. Bu değişiklikler nedeniyle son 200 yılda daha önceden belki de hiç bilmediğimiz hastalıklar insanlığın başına geliyor diye hipotezler ortaya sürülmektedir. İşte. Evet, bunun bir de ilerisi hijyen hipotezi. Hijyenik yaşarsan otoimmün hastalıklardan yakalanırsın, alerjik hastalıklara yakalanırsın, inflamatuar bağırsak hastalığına yakalanırsın, malign hastalıklara yakalanırsın. O nedenle fazla hijyenik yaşamanın da çok iyi olmadığını ileri süren bir sürü araştırıcı mevcuttur. Ve hatta yapılan çalışmalara göre görüldüğü gibi son 50 yılda bile ateşli hastalıkların azalması, enfeksiyon hastalıklarının azalması, görüyorsunuz süratli bir düşüş var 2000 yılına kadar.
Fakat buna karşılık ise 1950'den 2000 yılına kadar Crohn hastalığı, multipl skleroz, tip 1 diyabet, astma gibi hastalıkların arttığı anlatımı ileri sürülmektedir. İleri değil, veriler mevcuttur. Hatta şu slayta benzer bir slayt son 50 yıl içerisinde insanoğlunun bilmediği, daha önce hiç tanışmadığı yeni ilaçlarla tanıştığı ve bunların da nedeniyle insanlarda çeşitli otoimmün hastalıkların ortaya çıktığını ileri süren Danimarka çalışması mevcuttur. Onların yaptıkları çalışmalara göre de insanlar atalarının tanışmamış olduğu biyoşimik ajanlarla tanıştığı için bunlar bir kısmı sistemik dolaşıma geçerekten çeşitli faktörlerle birleşip antijenik bir özellik kazanmakta ve bunlara karşı antikor teşekkür etmekte, sağda solda otoimmün tabloların ortasına yol açmaktadır diye hipotezleri anlatım mevcuttur. Probiyotiklerden kısaca bahsedecek olursak, işte dost bakteridir, lactobacillus ve bifidobakterilerdir. Bunlar fermentasyona yol açan bakterilerdir ve bunların tarihsel anlatımı geçmişe bakıldığı zaman Hazreti İbrahim'in bol miktarda ekşi süt tükettiği için bunların hepsi fermente ürün, uzun ömürlü olmuştur. Ve tarihi bilgilerden milattan önce meşhur ansiklopedist Plinius Roma'da gastrointestinal enfeksiyonlarda, özellikle gastroenteritlerde mayalanmış süt önermiştir. Yazdı ansiklopedide. Evet, değiştirelim. Esas bu konudaki çalışmalar bilimsel çalışma 1900 yılından sonra başlamıştır. İlk önemli çalışmayı da Henry Tissier yapmıştır. Diyareli çocuklarda bifidobakterinin yani dost bakterinin gayet de çok azaldığını saptamış ve bunun verilecek olursa veyahut da bu bakterinin üremesini arttıracak bir faktör verilirse bu hastalıkların düzeleceğini ileri sürmüştür ve hakikaten de öyle olmuştur. Burada gördüğünüz meşhur eşi bu Eli Metchnikoff, fagositozun babası, immünolojinin babası ve bu da fermentatif süt ürünlerinin uzun ömürlü insanların anlatabilimi oluşmasına yol açacağını iddia etmiştir. Kendi gözlemlerine göre Metchnikoff, Kafkaslar'da ve Bulgaristan'da, dağlarda süt ve yoğurtla beslenen, peynirle beslenen insanların 100 yaşından fazla yaşadığını, çünkü bu tarz bir fermentatif ürünlerle beslenen insanların kolonunda ototoksikasyona yol açacak bakteriyle yer kalmadığını kabul etmektedir. Ona göre fermentatif anlatımlı bakteriler kolondaki pH'ı asit tarafa çevirerekten fermentasyon dışında putrefaksiyona yol açan ve sonucunda otoentoksikasyona yol açan bakterilerin sayısının azalması nedeniyle otoentoksikasyon duruyor ve otoentoksikasyon durduğu için de insanlar işte 100 yıl, 120 yıl yaşıyor diye ifade etmiş ve kendisi de bol miktarda süt ürünleri, fermente süt ürünleri tüketmeye başlamıştı.
Daha sonra şu noktaya da değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Danone yoğurtları. Bir rivayete göre bu arkadaşın dedesi İzmirlidir. Oradan Selanik'e gitmiştir. Selanik'te yoğurtla falan tanışmış. Bakmışlar Birinci Dünya Savaşı sıralarında Balkan Savaşları başlayınca aman demişler ki biz pılıyı pırtıyı toplayalım buradan nereye gidelim? İspanya'ya gidelim. Çünkü ataları daha önceden İspanya'dan geldiği için bunlar işte gene göğüslerine gerek gitme. Çünkü vatandaşlık haklarını bunları zamanında kaldırmamışlar. Ve gidiyor orada Barcelona'da yerleşiyor. Hiçbir işi kaydı yok. Diyor ki ne iş yapalım? Bak o arada bir çocuklarda diyare salgını oluyor. O da diyor ki orada yoğurt veriyorlar çocuklara. Biraz yoğurt yapalım, kefir yapalım vesaire. Satayım derken biraz para kazanıyor Selanik'te. Ve böylece yoğurtçuluğa başlıyor. Ve daha sonra bir sürü maceradan sonra bugünlere kadar gelmiştir ki dünyadaki 2 numaralı fermente süt ürünü üreten firmadır. Belki bir numarası meşhur anlatımı Yakult yoğurtları Japonya'da. Bu büyük bir anlatımı yoğurt fermente süt ürünleri şirketi. Bunun da bulan adam Doktor Shirato, Lactobacillus casei probiyotik suşunu bulmuş ve bununla ürettiği yoğurtlar bugün Japonya'da ve dünyanın her yerinde geniş şekilde tüketilmektedir. Belki Türkiye'de önümüzdeki yıllarda gelebilir. Şimdi bu girişten sonra geldi sıra bizim Adolf Hitler. Adolf Hitler'in ne işi var diyeceksiniz. Adolf Hitler <laughs> yani bizim eşimiz, dostumuz falan.